Ben küçük bir ninjayım gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz gibi biz küçük bir <laughs> ninjayız. Böyle hareketleri yaparak güçleniyoruz. Aynı zamanda upgrade yapıyoruz.
Woo!
Upgrade yaptıkça daha hızlı güçleniyoruz. Sonra bir sürü rakibimiz var biliyor musun? Şu an büyük bir haritadayız canlar. Onu göstereceğim. Sadece biraz güçlenmek istiyorum.
Bizim kolumuzda mı gidiyor?
Sadece biraz güçlenmek istiyorum. Yani çok da bilmiyorum ama böyle sürekli pıt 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 pıt.
Bizim kolumuz bir sökülüyormuş gibi. Bir o kol sökülüyor, bir bu kol.
<laughs> Yani ninja oyunu güçlenme oyunu, güçlendikçe burada upgrade yapabiliyoruz. Upgrade yaptıkça da bak mesela bir şey daha oldu. Şu an ne oldu bilmiyorum ama biraz daha güçlendim mesela.
Oo, çok iyi.
Şu an bir upgrade daha yapabiliyorum.
Bayağı güçlü olduk.
Mesela on on geliyordu, şey gelmeye başladı.
Vurma hızımız falan güçleniyor herhalde.
kırk kırk gelmeye başladı.
Şimdi kırk kırk geliyor.
Ama biz şu an yeni gelen seviyesinde olduğumuz için kimseyle kapışmıyoruz. Bak diğerleri yukarıda. Şu an kimse bize bulaşmasın.
Yani lütfen bir, bize bir bulaşmayın da biz bir kendi çapımızda bir şöyle şey sallayalım, kılıç sallayalım.
Bak bunlar güçlenmişler, görüyor musun bunlar? Bak bir tane şöyle vursam bak.
Vay abiler bunlar.
Aa, vuramıyorum.
Abiler bunlar. Hayır vuramıyor. Bunlar onların heykelleri olabilir mi acaba?
Bunlar güçlenmiş. Aa, başlangıç. Bu başlangıç da bizden güçlüymüş. Şu an herkes bizden güçlü.
Bu,
Biz yeni geleniz.
bu nasıl başlangıç?
Şu an biz yeni gelen olduğumuz için herkes bizden güçlü. Bak şu upgrade'leri güzel yapmamız lazım.
Ama şey devam ediyor değil mi?
Tabi tabi üstüne ekliyorsun. Mesela şu an seksen seksen gelmeye başladı.
Ha tamam.
Ay.
Ya ne ala geldin de ya?
Biz daha çekirge ninjayız. Biz çekirgeyiz daha.
Daha bir kere zıplayamadık çekirge olduğumuz halde.
Bence de zıplayamıyoruz. Şu an var ya biz böyle kenarda köşede güçlenmemiz lazım canlar.
Gizli saklı güçlenelim biz böyle.
Biri geliyor böyle yukarılara çıkabiliyor muyum? Uçma yok da şuradan çıkabilir miyim yukarı?
Te tepelerde yukarılarda bir yerde yapsak kıp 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 kıp.
Koş koş koş, tırman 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 tırman. Beceri aldığım zaman daha hızlı zıplayabiliyormuşum. Bak bir upgrade daha geldi. Aa, zıplayabiliyorum artık.
Oh. Oh. Oh.
Bak. Bak uçabiliyorum.
Vay çok iyisin.
Çift zıplama aldık canlar. Daha iyi bir ninja olduk.
Uhu ya.
Bak gördün mü? Birine böyle giderken piu piu diye gideceğim.
Aynen uça uça gideceğiz.
Aa, çok güzel çok güzel çok güzel.
Arada da düşeceğiz galiba ağzımızın üstüne.
Çok güzel, buradan tırmana tırmana.
<laughs> Artık noob olduk.
Ya şeyi sevdim. Oyunun mantığını sevdim. Ha, güzel yükseliyorum demek ki. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Ay yeni geleniz yine yıldızlı yeni gelen.
Tekrar yeni gelen olduk. Yıldızlı yeni gelene döndük.
Ya yıldız verdiler bize. Allah razı olsun.
Şu an birini gördüğüm zaman geliyorum dostum. Orada belin.
Hayır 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 hayır.
Orada bekleyin. Geliyorum.
Bence bekleyin, gelmiyoruz.
Gelemiyorum.
Biz gelmeyeceğiz.
Gelemiyorum.
Daha büyüyemedik.
<laughs> Şu an biri de bize gelmesin lütfen.
Lütfen. Aynen sadece uçuyoruz şu an.
<laughs> Dur o, orada birilerini gördüm. Bir dakika. Siz güçlü müsünüz? Siz güçlü müsün?
Ay güçlüdür onlar.
Güçlü. Gel, gel buraya.
Güçlüdür, güçlüdür, vurma güçlüdür.
Gel buraya. Al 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 al.
Güçlüdür o dedim ama sana ya.
<laughs> Hayır, gerçekten güçlüymüş şu anda. Ya bayağı böyle güçlenmen lazım.
Bak o olduğu yerde kılıcı bile kılıcı bile şey.
Baksana kılıcı var. Samuray kılıcı var. Bizde tahta kıl şey var. Bizde tahta var.
Biz değiştiremiyoruz mu kılıcımızı ya?
Bak. Ha, gördüm. Stajyersin sen. Ya ben senden güçlüyümdür.
Ay stajyer diyorsun. Biz daha yeni geleniz ya.
Aa, aa, aa. Aa!
Yendik. Çok güzel.
Çok iyi ama onun zaten çok az vardı.
Gelme. Gelme. Rütbeli bu. Al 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 al.
O şu an bizle ilgilenmediği için şey yapıyor. Bence şu an bizle ilgilenmiyor.
<laughs> Bence şu an hissetmiyor. Ama bir gıdıklanıyor falan şu an yani.
Aynen. Yani hiç.
Al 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 al.
Diyor ki sen böyle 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 diyor, çok çabalarsın diyor. Gülüyor bize.
<laughs> Ay, aa, özür dilerim, özür dilerim. Kılıcı gördün mü? <laughs> Özür dilerim, özür dilerim.
Kaç.
Gelme, gelme, özür dilerim.
Bence kaç.
Ö, gelme.
Sen bana mı vurdun diye yani.
<laughs> Geliyor. Vallahi geliyor, kafayı taktı bize. Tamam, özür dilerim.
Ya istediğin kadar özür dile, bir kere bulaştın.
Özür dilerim. Özür dilerim. Korktun, kaçıyorsun değil mi benden şu an?
Bak bak.
Neredesin?
Bak bak.
<laughs>
Gelecek seni iki kılıç darbesiyle yenecek.
Ha, güzel, şu an şu an biz canlar fena bir seviyede değiliz. Upgrade yapmamız lazım bol bol.
Kaçtık sadece. Şu anlık kaçtık birilerinden.
Aa, bir şey fırlatıyorum.
Top fırlatıyor zaten.
Ya siz top fırlatabiliyor musunuz? Ben fırlatıyorum. Gel buraya. Gel.
Ya var ya.
Çat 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 çat.
Bunlar bize kalıyor.
Fırlattım, toplar yapışıyor.
Yapışıp kalıyor. Verin onları geri.
Neyse ama... Aa, kılıç geldi elime. Tahta gitti. Artık daha güçlüyüz.
Aa evet.
Upgrade yaptıkça bu oyunda güçleniyorsunuz canlar.
Hadi.
üç yüz yirmi üç yüz yirmi geliyor.
Tamam şimdi.
Kimse artık önümde duramaz.
Şimdi gelin diyormuş. <laughs>
Şimdi gelin. Ne oldu? Samuray kılıcımız var ama hala yeni geleniz. Bak orada birileri var.
Evet ya, bizim adımız niye değişmiyor ya? Yeni bir şeyler alsana, bir sürü şey aldın.
Sen de mi yeni gelensin? Gel buraya. O kaç kere... O ne oluyor?
Yumruk yumruk mumruk aldın, bir sürü al, al işte ya. Üstüne atladı biri.
Atlamadı, bir şey fırlattı. Top fırlattı. Topu çok güçlüymüş. Bak şu toplardan fırlattı.
Lütfen bize fırlatmaz mısın?
Bence de biz bir sakin sakin durabilir miyiz?
Ya bir sürü paramız var. Niye biz bir şey alamıyoruz?
Alıyoruz. Yine tahta geldi elime. Ne oldu?
Aa, stajyer.
Az stajyer oldu. Tahtalı stajyer olduk. Güzel güzel kademe atladık.
Tahtalı staj.
Tahtalı stajyer olarak devam ediyoruz canlar. Birazdan kılıç da alacağız sanırım. Aa, kılıç aldım.
Ya bir...
Bak kılıç geldi şimdi.
Ha, tamam.
altı yüz altı yüz geliyor. Ne oldu?
Şimdi yeni gelenlere geliyor.
Yükseltme.
Biri geliyor, biri geliyor.
Aa, yeni gelen. Aa, yeni gelen. Gel gel. Ne oldu? <laughs> Biz güçlüyüz.
Ya evet.
Sen yeni geldik mi sandın? Biz stajyeriz. Hiç para vermiyorlar ama yol yemek var.
Aynen.
<laughs>
Stajyer.
Canlar oyun böyle güçlenme oyunu. Mesela oyuna iki dakika önce girdiğimiz için o yeni gelenden daha güçlüydük.
Ama güzel.
Bizden on dakika önce giren de bizden daha güçlü.
Evet ya.
Öyle bir mantığı var.
Bak tepelerde uçuyorlar.
Tepeler zaten daha şu aşağılarda kimse yok. Bak uçtu bir tanesi, gördün mü? Bak yukarılarda bir sürü insanlar var.
Aa işte uçtu, uçtu kuşum. Tamam da bak oraya niye çıkmış? Canı azalmış, gördün mü?
Hmm, yakalarsak.
O anda işte yakalayacağım ve kıp kıp yapacak.
Yani çok da yakalayabileceğimi düşünmüyorum ama iki K iki K geliyor. Upgrade.
Hayır ya işte al.
Ama bu var ya A class.
Suikast.
Bu e, e, en üstü sanırım.
Sana bir suikast yaptılar.
Bir dakika bir dakika geliyorum dostum.
Artık geldi dedi ki bu stajyermiş, ben buna bir tane vursam yeter dedi.
Şu an güçlendirmeler alamıyoruz. Şu an stajyeriz canlar. Birazcık daha biriktirmem gerekiyor sanırım. Yani şu an hala kılıcımı sallaya sallaya güçlenmeye çalışıyorum.
Ah ah, stajyerlik her aşamada zor.
Bu işe alım sınıfına geçmiş. Stajyer değilmiş. Bu bizim patronumuz. Patron yapacak bir şey yok.
Bir şey diyeceğim patron. İnsan stajyerini, stajyerini, stajyerini gelir de böyle kıp kıp yapar mı?
<laughs> Hayır gelme gelme.
Hay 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 hay.
Gördüm, gelemezsin dostum. Ben stajyerim ama iyi uçarım.
Kaçsın.
Sen sanıyor musun beni yakalayabileceğini?
Kaç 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 arkanda.
Ben stajyerim.
Nereye gitti? Aa geliyor! Koşarak geliyor!
Hop! Ters takla hop. Ben stajyerim ama beni yakalayamazsın.
Koşarak geliyor. Aa, ama bu niye uçmuyor?
Oo! <laughs> O da o da uçabiliyor ama bak onun arkasında da biri var.
Aa o da uçuyormuş. Hayır bunlar kaç kişiler?
Bak onun arkasında da biri var.
Sen boş ver, kal orada.
O beni kovalıyor. Tamam, siz orada birbirinizi kovalayın.
Kal orada.
Ben stajyer olarak güçlenmeye devam ediyorum. Bir şey olduk. Ne olduk? Çaylak olduk.
Çaylak olduk. Yok al.
Yukarıdan biri top attı.
Tam çaylak olduk yok diye sevinecektim.
<laughs>
Sevincim kursağımda kaldı.
Tamam, şu an bir tahta kılıç değil de şeye geçebilir miyiz? Güçlendik mi?
Neredeyiz ya? Nereye girdik biz?
Şu an elimize şey samuray kılıcı verir misiniz? O güzel çaylağım artık.
Çay, evet.
Çaylak tavuğum.
Çay, çaylak tavuğuz artık.
Çaylak tavuğum, yaklaşmayın.
Yaklaşmayın, kıp kıp yaparız.
Yani çaylak deyip geçmeyin, güçlüyüz yani, öyle basit bir çaylak değiliz.
Ya ya. Ne sandınız? Da biz bu suya ne ara geldik?
Tam biri yok mu burada savaşabileceğim biri?
Bak ya önce sen bir güçlen de.
Yani o kadar geldim. Geldim. Aha geldim.
Aha işte onun son demleri.
Ah, al, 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 al.
Ay kıdemliymiş bu.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Şu an şu an belki hissetmiyor bile.
Şu an şu an bence de hissetmiyor olabilir. Canı hiç acımıyor. Keşke canını da görseydim.
O şu an böyle suyun rahatlığını hissediyor. Aa!
Anam tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Tamam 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 tamam.
Kaç, baksana canının yarısını bile alamamışız.
Tamam bakma. <laughs>
Yani dinlenmeye kendini ruheviyata çekmiş.
O dinlenmeye gitmiş bence de. <laughs> Ama şu an dört K dört K geliyor canlar. Daha hızlı böyle şey atlıyoruz. Seviye atlıyoruz. Şu an ama ben, şu an niye birini bulamıyorum ben?
Aynen şu an çaylaz. Aslında birileri var.
Dostum bir dakika, şurada biri var. Sen güçlü müsün?
Sen gidiyorsun kıdemlilere şey yapıyorsun.
Orada bir savaş mı var? Ha çırak. Çırak. Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika, şurada biri daha var. Sen kimsin?
Hayır o bir rütbeli.
Bir rütbe.
Hayır işte ya.
Yani çaylaksan çaylaklığını bileceksin dostum.
Yani işte herkese kafa tutulmaz ki.
Var uzaktan top atayım. Şu an güzel gidiyoruz.
Topun varsa sen de at.
Topu atıyorum ama top... Aa gel.
At işte. Hayır ya.
Bu da S rütbeymiş.
Giderken pık yaptı gittik biz ya.
Başka bence çaylakların çaylaklarla takılması lazım. En rütbelilerle bizim ne işimiz var?
Tabii işte. Ama ortada çaylak yok.
Aa şurada bir dakika kim var? Sen nesin? Rütbeli misin? O rütbeli. Aa çaylak mısın sen? Geldim. Ha.
<laughs> Çaylak gençmiş ama o senden daha kıdemli ya.
Sen nesin? Genç. Genç al. Ya niye herkes benden kıdemli?
Junior sınıfı diyor baksana. Vıttırı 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 sallayıp duruyor.
Benim kendime göre birini bulmam lazım. Bir dakika, siz kendime göre misiniz?
Aynen. Rütbenize bir bakabilir miyiz?
Sen canın az. Ha, gel, gel.
Canınız deyip bak şimdi biz canımızdan olacağız. Sen, sen bambuları kes.
Tamam, ağaca vurdum. <laughs>
Senin bambuyu kes diye göndermişler.
Ama ben güçlendirme yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Artık yükseldim. on dört on dört geliyor. Elimde kılıç kıpkırmızı.
Ya tamam da bu kimi yenmemize yetiyor?
Şurada birileri var.
Kimseyi yenemiyoruz ki.
Kimse yenemiyoruz. Bir dakika dostum. Sen, sen nesin? Aa noob. Noob.
Nope, daha bizden küçük o şeyini yapıyor.
Dur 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 daha. Tamam dur. Daha başlıyor. Dur. Koruması kalksın.
Daha yeni koruma kalkanı var yavrucağın.
Bir dakika. Koruma kalkanım bitsin. Geliyorum hemen. Acımayacağım. Geldim.
Ya var ya nasıl koruma kalkanı ya?
Hadi şu Naziko, bizde niye böyle kalkan yok? Ah kıdemli.
Aynen ya, hayır.
Özür dilerim kıdemli abi. Özür dilerim, ben şu şeyin noob'un peşinden gidiyorum.
Dur, Nub'un peşindeyiz. Dur bir saniye.
Bir dakika, yenebileceğim bir kişi var.
Ama nasıl nasıl bu ya? Niye niye biz?
Bu nasıl kalkan ya? Kalkan ipmedi. Şurada biri vardı.
O da gitti.
Başlangıçmış.
Onu gitti.
Hadi ya.
O bitti bitti.
Ve bu bence kendini özel koruma kalkanı almış.
Hmm, olabilir. Kimse zarar veremiyor.
Evet, şu an o noob kendini özel bir korumaya almış.
Ha hiçbir yer. Aa, bir dakika, birini daha gördüm. Noob. Bir noob daha. Geliyorum, kalkansız bir noob.
Ama gelemiyoruz noob.
Kalkansız bir noob. Bir dakika geldim. Ha. He? Kalkansız bir noob musun? Aa gitti. Keşke vuraydım.
Ya var ya.
<laughs>
Daha vuramadan merhaba diyemeden gitti.
Yukarıda birini gördüm. Hiç fark etmez.
Ya nereye fark etmez.
Yanına çıkamıyorum zaten.
Daha yanına gidemediğimizi nasıl yenmeyi düşünüyorsun?
Hop hop. Geliyorum dostum. Sen, ben kaçıncı seviyeyim biliyor musun?
Hayır ya, bu kıdemli kesin.
Genç.
Bu kıdemli genç işte, bu, bu, bu bizi yok ya.
Bana vurma. A-
Al. Ya şunlara bulaşma diyorum sana ya.
Canlar bunu böyle bir iki saat daha oynarsak biz de kıdemli oluruz diye düşünüyorum. Beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.